Amerikan endekslerinde pazartesi günü ağır satışlar yaşandı. Hisse senetleri, dolar ve uzun vadeli hazine tahvilleri, Başkan Trump'ın Jerome Powell'ın faiz politikalarını reddetmesi ve Fed'in bağımsızlığına ilişkin endişelerin artmasıyla birlikte derinleşen bir düşüşle karşı karşıya kaldı. Küresel ticaret savaşına ilişkin mevcut endişelere eklenen bu durum, yatırımcıların Amerikan varlıklarından uzaklaşarak güvenli limanlara yönelmesine neden oldu. Trump'ın tarife görüşmelerinin ilerlediğine dair güvenceleri satışları durduramadı. Ulusal Ekonomik Konsey Direktörü Kevin Hassett'in Cuma günü yaptığı açıklamada Trump'ın Powell'ı görevden alıp alamayacağını araştırdığını belirtmesi, Fed'in bağımsızlığına ilişkin tartışmaları alevlendirdi. Chicago Fed Başkanı Austan Goolsbee ise Merkez Bankası'nın bağımsızlığının önemini vurguladı. Amerikan endekslerinde sert düşüşler gözlendi. Dow Jones yüzde iki nokta kırk sekiz düşerek otuz sekiz bin yüz yetmiş puandan kapandı. Endekste günü pozitif kapatabilen bir sektör olmadı. En az düşenler yüzde bir nokta otuz dokuzla iletişim servisleri ve yüzde bir nokta yetmiş beşte takdirsel tüketim olurken, en kötü performansı yüzde iki nokta otuz altı düşen sağlık ve yüzde üç nokta otuz iki düşen ham madde gösterdi. S and P beş yüz endeksi yüzde üç nokta sıfır beş düşerek beş bin yüz elli sekiz nokta iki puana geriledi. Endekste en az düşüş yaşayan sektörler yüzde bir nokta otuz dört gerileyen temel tüketim ve yüzde bir nokta altmış iki düşen ham madde olurken, en sert düşenler yüzde iki nokta yirmi sekiz ile takdirsel tüketim ve yüzde iki nokta yetmiş iki ile bilgi teknolojileri oldu. Nasdaq da on beş bin sekiz yüz yetmiş puandan günü yüzde iki nokta elli beş ekside kapattı. Avrupa piyasaları ise tatil sebebiyle kapalıydı. Bugün ekonomik takvimin Amerika tarafında önemli bir veri açıklaması bulunmuyor. Haftanın ilk işlem gününde geçtiğimiz cuma günü kutlanan Paskalya tatilinin etkileri Amerikan piyasaları açık olmasına rağmen hissedilmeye devam etti. Ekonomik veri akışı görece sakin olurken gündemin odak noktasında Başkan Trump'ın açıklamaları yer aldı. Trump, Fed Başkanı Jerome Powell'ı faiz indirimlerinde geç kalmakla suçlayarak işine bir an önce son verilmeli ifadelerini kullandı. Powell'ın görevden alınmasına yönelik imaların tekrarlanması piyasaları sarstı ve dolar endeksi on beş ayın en düşük seviyesi olan doksan yedi doksan ikiye kadar geriledi. G on para birimlerinin tamamı dolar karşısında değer kazanırken, güvenli liman talebiyle İsviçre frangı yüzde bir nokta on birlik günlük yükselişle en çok değer kazanan para birimi oldu. Gelişmekte olan ülke para birimlerinin çoğunda da yükselişler gözlendi. Dolar endeksi gün sonunda yüzde sıfır nokta doksan bir düşüşle hareketini sürdürdü. Beyaz Saray'dan gelen açıklamalar, Fed'in bağımsızlığına yönelik endişeleri artırdı. Jeopolitik cephede ise Trump, Rusya-Ukrayna arasında bu hafta bir anlaşma ihtimalinin yüksek olduğunu ve İran'la yapılan müzakerelerin olumlu ilerlediğini dile getirdi. Ayrıca Avrupa Birliği ile ticaret anlaşmasına yaklaşıldığını belirtti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise İngiltere Başbakanı Starmer'la yaptığı görüşmede Londra'da ateşkes görüşmeleri yapılacağını ve koşulsuz ateşkesin barışa giden ilk adım olması gerektiğini vurguladı.
Piyasa fiyatlamaları da bu gelişmelere duyarlı seyretti. Euro-dolar paritesi, dolara olan talebin düşmesiyle Kasım iki bin yirmi birden bu yana en yüksek seviye olan bir on beş yetmiş üçü test etti. Hafif geri çekilme yaşansa da parite bir on beş seviyesinin üzerinde tutunmayı başardı. Teknik olarak bir on dört psikolojik direnci kırılırken yukarı yönlü hareketlerde bir on altı seviyesi direnç olarak izlenebilir. Amerikan hazine tahvillerinde kısa vadeli getiriler altı nokta üç baz puan düşüşte yüzde üç nokta yetmiş üçe gerilerken uzun tarafta Trump'ın açıklamaları ile birlikte getirilerde yükseliş gözlendi. on yıllık tahvil faizi altı nokta altı baz puan artışla yüzde dört nokta otuz dokuza, otuz yıllık tahviller ise on baz puanlık yükselişle yüzde dört nokta seksen dokuza ulaştı. Avrupa tahvilleri tatil nedeniyle işlem görmedi. Türkiye tarafında C D S primi günü üç yüz yirmi yedi baz puandan açarak üç baz puanlık artışla üç yüz otuz seviyesini test etti ancak üç yüz yirmi dokuz seviyesinde yatay pozitif seyrini sürdürdü. on yıllık tahvil getirisi ise sıfır nokta dokuz baz puanlık artışla yüzde yedi nokta elli yedi seviyesinde işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.